Selçuk Gündem'den herkese merhabalar. Selçuk Üniversitesi'ndeki yaşanan gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy, Alaaddin Keykubat Kampüsü'nde bulunan Merve Mercan Parkı'nda öğrencilerle bir araya geldi. Üniversite tarafından bağımlılıkla mücadele temasıyla çekilen Harekete Geç klibi de Rektör Aksoy'un yer aldığı final sahnesiyle tamamlandı. Ziraat Fakültesi Sarıcalar Uygulama ve Araştırma Çiftliği'nde drone ilaçlama yapıldı. Öğrenciler teknolojinin tarımsal mücadeleye getirdiği kolaylığı yerinde gördü. Fakülte Dekanı Profesör Doktor Zeki Bayramoğlu, teknolojinin tarımda kullanılması ve üretimde verimliliğin artmasının maliyetin düşmesi dolayısıyla sevindirici olduğunu söyledi. Konya El Ele projesi kapsamında Selçuk Üniversitesi ağaçlandırma çalışmalarına öğrenciler de destek verdi. Buhari Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi ile Beyhekim ve Ömer Cemile Güler İmam Hatip Ortaokulları öğrencileri üniversitenin yürüyüş yolu ağaçlandırma çalışmalarına katıldı. Tıp Fakültesi Hastanesi hekimleri, sağlık çalışanları ve hasta yakınları kalıtsal bağışıklık sistemi yetersizliği olarak nitelenen primer immün yetmezliğine dikkat çekmek amacıyla renkli balonları gökyüzüne bıraktı. Çocuk İmmünoloji ve Alerji Bilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Hasibe Artaç, farkındalığın artmasına katkı sağlamayı amaçladıklarını söyledi. Teknoloji Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Selahattin Alan'ın danışmanlığında iş sağlığı ve güvenliği eğitimi için sanal laboratuvar uygulaması gerçekleştirildi. Hemşirelik Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı tarafından terapötik oyuncak sergisi açıldı. Öğrenciler tarafından tasarlanan oyuncaklarla çocukların hastalık ve hastane korkularının azaltılması amaçlanıyor. Proje yürütücüsü Profesör Doktor Sibel Küçükoğlu, çocukların tıbbi araç gereçlerden, ağrılı tedavilerden etkilenme olasılıklarını en aza indirmeyi istediklerini söyledi. Selçuk Gündem'in sonuna geldik. Özeti sunulan haberlerin detaylı videolarını srtem.com veya sosyal medya hesapları üzerinden ulaşabilirsiniz. Haftaya Selçuk Üniversitesi'nden yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.